Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve biliyorsunuz ki oyuna mega kutular eklendi. Bizim bir bütün starr hediyelerinden 100'er tane açtığımız seri vardı. Bugünkü bölümde buna mega kutuyu da dahil edeceğiz. 100 tane mega kutu, 100 tane efsanevi starr hediyesi, 100 tane gizemli starr hediyesi, 100 tane destansı, 100 tane süper ender, ender. Onun dışında 100 tane aşamalı starr hediyesi ve 100 tane hiper şarj starr hediyesi açacağız. Videonun sonunda bunlardan hangisi en iyisi ve bunun dışında neyin içinden kaç tane ne çıktı, hepsini yine önceki bölümlerde olduğu gibi yapacağım. Bu seriyi yapmak beni inanılmaz zorluyor arkadaşlar. Önceki bölüme zaten sizlerden 5000 like istememe rağmen 7000'e yakın like geldi. Like atan herkese çok teşekkür ediyorum. Eğer bu seriyi daha fazla görmek istiyorsanız bu bölüme de sizlerden bir 5000 like istiyorum. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. 300.000 aboneye artık son 30.000 abone falan kaldı. Desteklerseniz çok mutlu olurum. Ve biliyorsunuz ki oyun içerisine, içerik üreticisine destek kısmına slorien kodumuz geldi. Cumartesi günü bugün. Kostümün kazananını da şurada ekranda paylaşacağım. Her hafta cumartesi günü slorien kodunu destekleyenlerden bir kişiye kostüm veriyorum arkadaşlar. Eğer siz de buna katılmak istiyorsanız yapmanız gereken içerik üreticisine destek kısmına slorien yazıp bana Instagram'dan mesaj atmanız. Her hafta cumartesi bu şekilde bunu da açıklamaya devam edeceğim. Şimdiden slorien kodunu destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Oyuna ilk olarak mega kutular eklendiği için mega kutuyla birlikte başlamak istedim. Mega kutuların hepsini açtıktan sonra da bakalım içerisinden toplamda ne kadar ne çıktı, hepsini de sizlere tabii ki söyleyeceğim. Ve ilk olarak Colt'un neyi geldi abi? Haydut yok. Rock Yıldızı Colt kostümü geldi. Oyuncu simgesi de çıkardık. 2 tane. Hızlı bir şekilde mega kutuları tamamlamak istiyorum. Buradan bakalım. Bayağı da bir elmas da kazanacağız. Yani normalde starr hediyelerinden şu anda bir de karakter çıkar.
You can't resist my charm.
Oğlum gizemli karakter çıkardım lan. Kostüm sandım anlık. Şu an çok iyi başladı bu arada. Üstüne bir de şövalye Jessie verdi. Daha neler? Lan 2 tane kutudan bu kadar iyi gidiyorsa 100 tane de neler yaşayacağız? Rico Cat. Kırmızı hocam. Düellocu Rico. Yani ismini tam bilmiyorum hocam ama kırmızı Rico Cat de diyebiliriz. Çok önemli değil. Yine bir şey gel. Oğlum efsanevi çıktı. Ne oluyor? Allah Allah kahretmesin. Fake yedik ya. Fake yedik hocam ya. Öyle bir fake yok ya. Neyse hocam. Şöyle <laughs> açmaya devam edelim. Lan Crow ben kendim almıştım. Bu arada videonun başına göstermeyi unuttum. Belki mega kutudan sonra gösterip başa da ekleyebilirim ama bütün enderlikteki karakterlerden 3 tane aldım arkadaşlar.
Oh, come on, let me show you how to.
Yani 3 tane hesabın içerisinde süper ender, 3 tane ender, 3 tane destansı, 3 tane gizemli, 3 tane de efsanevi karakter vardı. Hepsini de 9 seviyeye getirdim. Bu kadar, bu şekilde yani hesabın başka içerisinde bir şey yoktu. Şöyle serisinden açmaya devam edelim. Bakalım mega kutularımızı neler neler gelecek hocam. Yani baya güzel şeyler çıkardık aslında şu an. Evet 6 yazdı, yine bir şey gelmedi abi. Rozetleri yakaladık.
100 mega kutunun açılımını yaptım arkadaşlar. Starr hediyelerinden bir tık daha farklı bir şekilde gideceğiz burada. İçerisinden toplamda kaç tane güç puanı çıktı bilmiyorum. Fakat 4921 tane güç puanına ulaştı hesap. Yani kaç tane çıktığını değil de miktarını söyleyeceğim size. Mega kutuda starr hediyelerinde kaç tane çıktığını söyleyeceğim yine. Toplamda 8839 tane altın çıktı. 9 tane karakter çıktı. 238 elmas çıktı. 10.950 DP katlayıcı, 13 tane kostüm, 11 tane rozet, 20.416 mücevher, 10 tane de profil simgesi çıktı. Sırada ise 100 tane efsanevi starr hediyesini açmak var. Bakalım arkadaşlar, şöyle ilkini beraber hemen hızlıdan açtım. Yıldız gücüyle başladık. Yani zaten mega kutuyla yarışırsa sadece efsanevi starr hediyesi yarışır gibi geliyor bana ama kötü bir başlangıç. 2 tane yıldız gücü oldu. Üçüncü efsanevimiz geliyor arkadaşlar ve evet, ilk kostümümüzü aldık bile. Yakışıklı Colt geldi. Dördüncümüz geliyor bakalım hızlı bir şekilde. Yine yıldız gücü. Beşinci Efso geliyor abi. Yine yıldız gücü. Yıldız gücü dışı bir şey almak istiyorum derken kostüm geldi. Brock'un teypli Brock kostümü. Yedinci efsanevi geliyor arkadaşlar ve karakter mi ya? Galiba yok yok, aynen bunu almıştım ben. Galaxy Fırtınası Lola kostüm yine. Bir efso daha geliyor bakalım hemen hızlıdan. Yine bir kostüm çıkardım. Gladyatör Colette geldi bu arada. Güzel bir kostüm yine. Kostüm yıldız gücü dışında bir şey gelir mi? Yok, gelmedi. PSG Shelly'yi çıkardık. Yine bir kostüm. Hemen bir tane daha açıyorum arkadaşlar. Yine El Atomico bir kostüm daha gelmiş oldu. Yani efsanevinin eline kostüm konusunda kimse su dökemez gibi duruyor arkadaşlar. Çatır çutur kostüm çıkıyor görüyorsunuz. Şekerci sende geldi. Hızlıdan hemen bir tane daha açıyorum ve evet, hiper şarjı yakaladık. Farklı bir şey geldi sonunda. Hemen bir tane daha açıyorum bakalım şöyle. Yine karakter bu arada, kostüm değil bu. Evet, Emz karakterini çıkardık. Sonunda bir karakter de geldi burada da.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
Evet, 100. efsanevi starr hediyemizi açıyoruz arkadaşlar. Bakalım içerisinden yıldız gücü geldi. 100 efsanevi starr hediyesinin içerisinden 22 tane arkadaşlar yıldız gücü, 15 tane karakter, 43 tane kostüm, 18 tane hiper şarj, 2 tane de mücevher geldi. Kostümlerden dolayı toplamda içerisinden 34 tane rozet almış oldum. Yine aynı şekilde kostümlerden dolayı içerisinden 4 tane de oyuncu simgesi almış oldum. Mega kutuyla tam kıyas olsun diye bunları da saydım. Yani baktığınız zaman kozmetik olarak efsanevi starr hediyesinin önüne bence hiçbir şey geçemez gibi duruyor bu oyunda. Bu bir gerçek ama mega kutunun da kaynakları inanılmaz fazlaydı. Ve geldik 100 tane aşamalı starr hediyesinin açılımına arkadaşlar. Bakalım aşamalı starr hediyesinin içerisinden konuşamadım. Hem mücevher çıkıyor kostüm çıkıyor ve kostümün de gelirse biliyorsunuz ki rozetiyle profil simgesi falan geliyor. Bu yüzden böyle ben de aşamalı starr hediyelerini hızlı bir şekilde açacağım, bakalım kostüm çıkartabilecek miyiz? Ya ben bu aşamalı starr hediyesini bazı sezonlar seviyorum, bazı sezonlar sevemiyorum. Çünkü abi bazen kostüm geliyor, bazen de hiçbir şey gelmiyor, tam tersi şanssız sezonlar olabiliyor. Yani şu an mesela şanssız sezondaymış gibi oldu. Bak 10 tane kesin açtım şu an ve hala hiçbir şey gelmedi gerçekten. 100. aşamalı starr hediyesini açıyorum. Fakat arkadaşlar bu pek sağlıklı olmadı. Yine mücevher çıktı. Arkadaşlar açtığım 100 aşamalı starr hediyesinin hepsinin içinden mücevher çıktı. Bu muhtemelen test hesabında olan bir hatadan dolayı kaynaklıdır. Yani normalde çünkü biliyorsunuz ki aşamalıdan kostümler bayağı bir çıkıyor. Fakat şu an test hesabında muhtemelen bir sıkıntı var ki hiçbir şey çıkmadı. Bu yüzden önceki videolardaki aşamalı starr hediyesi açılımlarına bakabilirsiniz ilk defa izliyorsanız. İlk Ender starr hediyemizi açıyoruz. Bakalım içerisinden ne gelecek acaba? Altınla birlikte başladık. Zaten bundan aşağı yukarı hep altın, güç puanı, DP katlayıcı, mücevher ve kredi geliyor. Hızlı bir şekilde açmaya devam edelim. Yine bir ender geldi, bakalım şöyle açıyorum. Yine altın çıktı. Üçüncü enderimiz geliyor arkadaşlar ve DP katlayıcı. Dördüncü ender geliyor arkadaşlar, yine altın. Beşinci ender starr hediyesinden güç puanı geldi. Altıncı enderimiz geliyor arkadaşlar, yine DP katlayıcı. Bir ender daha geliyor hocam, hızlı bir şekilde açtım, altın geldi.
You say you wanna try, but you
100. Ender Starr hediyemizi açıyoruz ve içerisinden altın geldi. 100 Ender Starr hediyesinin içerisinden 41 tane altın, 24 tane güç puanı, 28 tane DP katlayıcı, 6 tane mücevher, bir seferde kredi geldi arkadaşlar. İlk Süper Ender Starr hediyemizi açıyoruz arkadaşlar. Bakalım içerisinden ne gelecek acaba? Güç puanı ile birlikte başladık. Süper Ender'imiz geliyor yine arkadaşlar, bakalım güç puanı yine. 3. Süper Ender Starr hediyesi geliyor, altın çıktı. Yine bir Süper Ender geliyor, bakalım içerisinden altın. Bir Süper Ender daha geldi abi, yine altın. Bir Süper Ender geliyor ve mücevher verdi. Evet, şöyle bir rozet yok mu ya? Yok. DP katlayıcı.
never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry.
100. Süper Ender Starr hediyemizi açıyoruz bakalım ve içerisinden altın geldi. 100 Süper Ender Starr hediyesinin içerisinden 47 tane altın, 32 tane güç puanı, 6 tane DP katlayıcı, 6 tane mücevher, 3 tane kredi, 6 tane de rozet çıktı. İlk destansı Starr hediyemiz geldi arkadaşlar. Bakalım 100 tane daha bundan açacağız. Destanslardan neler çıkacak? 100 güç puanı ile birlikte başlamış olduk. İkinci destansı Starr hediyemiz geliyor arkadaşlar. DP katlayıcı verdi. Destansı Starr hediyemiz geliyor arkadaşlar ve evet karakter çıkardık içerisinden. Süper Ender Barley geldi. Dördüncü destansı geliyor arkadaşlar ve Larry Lawrie rozeti. 5. destansımız geliyor arkadaşlar. DP katlayıcı. Destansı starr hediyemiz geliyor ve mücevher verdi. 7. destansı starr hediyemiz geliyor ve kredi verdi. Destansımız geliyor hızlı bir şekilde arkadaşlar ve kredi. Destansıyı açıyorum hızlı bir şekilde ve DP katlayıcı. Destansımız geliyor yine arkadaşlar ve mücevher. Destansı geliyor yine abi bir tane ve rozet verdi. Destansımız geliyor yine arkadaşlar ve güç puanı. Bir destansı daha geliyor arkadaşlar ve güç puanı. Destansımız geliyor arkadaşlar ve rozet geldi.
But you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
100. destansı starr hediyemizi açıyoruz ve içerisinden mücevher geldi. 100 destansı starr hediyesi açılımından toplamda 16 tane altın, 24 tane güç puanı, 14 tane DP katlayıcı, 17 tane mücevher, 4 tane kredi, 20 tane rozet, 4 tane kostüm, bir tane de karakter çıktı. İlk gizemli starr hediyemiz geldi arkadaşlar. Bakalım içerisinden ne çıkacak, ben de merak ediyorum. Evet, kötü bir başlangıç, altınla başladık. İkinci gizemli starr hediyemiz geliyor arkadaşlar ve Jonathan. Aa, kendisi çıktı, kostüm değil. Çok iyi. Üçüncü gizemli starr hediyemiz geliyor arkadaşlar ve 500 altın. Gizemli starr hediyemiz geliyor. Abi hep altın veriyor ya. Gizemli starr hediyemiz geliyor arkadaşlar hızlı bir şekilde ve güç puanı. Gizemlimiz geliyor bakalım ve güç puanı. Bir gizemli daha geliyor abi ve aksesuar çıkardık. Sonunda farklı bir şey geldi. 8. gizemlimiz geliyor arkadaşlar ve altın. Son gizemli starr hediyemizi açalım bakalım içerisinden ne çıkacak. İçerisinden kredi çıktı. 100 gizemli starr hediyesinin içerisinden 9 tane altın, 13 tane aksesuar, 22 tane güç puanı, 7 tane mücevher, 7 tane kredi, 15 tane rozet, 14 tane kostüm, 13 tane de karakter geldi. Ve son olarak geldik Hiperşarj starr hediyesine. Arkadaşlar bundan zaten 100 tane açmayacağım. Oyun içerisinde 30 ya da 36 tane mi hiperşarj vardı? Ya 30'du ya 36'ydı. Belki gerçi 7 tane daha falan hatırlamıyorum. Siz gerçek sayısını yorumlara yazabilirsiniz. Yani belli bir yerden sonra zaten hiperşarj yerine sadece yaptığı 1000 altın vermek. Bu yüzden ben daha fazla bundan açmak istemiyorum. Şöyle birkaç tane hiperşarj starr hediyesinden de açmak istiyorum ve bu videonun aslında sonuna doğru gelmek istiyorum. Bana soracak olursanız bence en iyisi hala efsanevi starr hediyesi ama efsanevi starr hediyesinden sonra sıraya gizemli starr hediyesini koymam. Mega kutuda gerçekten bayağı sağlam kaynak veriyor. Yani kozmetik olarak efsanevi starr hediyesi benim için çok çok daha iyi. Çünkü benim hesabım zaten max ama hesap maxlamak için de mega kutu bence şu anda gayet önemli.
Mega kutudan sonra da gizemli destansı olarak düşünebilirsiniz. Gerçi destansıya geçmeden önce aşamalıyı da düşünmemiz lazım. Aşamalıyı da gizemliden sonra koyabiliriz. Gizemli, aşamalı, destansı diyebiliriz. Yani hiper şarj starr hediyesi bence o kadar önemli de bir şey değil yani. Tamam, hiper şarjları falan çıkartıyorsunuz ama çok da açması falan da sarmıyor. Aa bak bitti bu arada. Bütün hiper şarjları çıkardık. 1000 altın geliyor. Açılımlar bu şekildeydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Şöyle son bir tane daha açalım. Bay bay.